Kadıköy Cimbom'a mezar olacak.
Okan Buruk. Ultra travestiler. Korkmayın, titremeyin, Kadıköy'e gelin. Hep beraber maç seyredelim.
Buradan Galatasaray'a ne mesaj göndermek istersiniz?
Ezici bir üstünlüğümüz vardı. Bu son bulmuş değil. Sadece belli dönemlerde dediğim gibi sıkıntılar yaşadık. Ama onlar da zaten buranın nasıl bir yer olduğunu kendileri çok iyi bilirler. Onlar bizim dengimiz değil, hiçbir zamanda olamaz. Bizim arkada lobilerimiz yok. Bizim arkamızda ne bileyim T F F, ne bileyim M H K, şunlar bunlar yok. Biz Fenerbahçe Spor Kulübüyüz. Armaya yürek verdik. Armaya gönül verdik. Taraftarımız belli, stadımız belli. Her şey belli yani.
Her şeyin helali güzeldir.
Korkunun ecele faydası yok.
Artık ben yapının yıkıldığını düşünüyorum. Yavaş yavaş çözülmeler başladı. Galatasaray'ın bundan sonra çöküşe geçeceğini, Fenerbahçe'nin de önümüzdeki yıllarda bayağı başarı yakalayacağını düşünüyorum.
Bu sene şampiyonluğu unutsunlar.
Cehenneme şimdiden hoş geldiniz diyorum. Osimhen olsa da olmasa da fark etmez. Bu sene yatıracağız onlara.
Beklesinler sadece. Pazartesini beklesinler.
Saran başkanımız geldi. Onları ezeceğiz. Kadıköy cehennemini tekrar yaşayacaklar. Kadıköy'de Galatasaray yenme serisi devam edecek artık.
Çiçek açmış, yaz mı gelecek? Cimbom Kadıköy'e nasıl gelecek? Cimbom Kadıköy'e nasıl gelecek?